Selamünaleyküm. Bugün 11. Şuanın yani Meyve Risalesi'nin 4. meselesine bakacağız. Daha önce muhtemelen bundan bahsetmişizdir ama biraz daha farklı bir yönüne bakacağız. Üstadın Meyve Risalesi'ni çok defa okuyunuz. Meyvenin 4. meselesini çok defa okuyunuz. Size kuvve-i maneviye olsun dediğini gördüm. Şimdi kuvve-i maneviye yani ruhumuza, belki motivasyonumuza, maneviyatımıza bir destek olması gerekiyor. Şimdi bu destekleri bizim sağlamamız gerekiyor. Bu destekleri ya birbirimizi arayarak, sorarak, birbirimize moral olarak sohbet yapılan ortamlara giderek okumalarımızı, ibadetlerimizi sağlam tutarak sağlamamız gerekiyor. Yoksa biz günahlara, sıkıntılara, buhranlara, şeytanın her türlü desisesine, tuzaklarına, vesveselerine, her türlü vesveseye de aynı şekilde böyle açık hale geliyoruz. Savunmasız bir hale geliyoruz yani. Mesela Cevşenül Kebir var değil mi? Burada yanımda. Cevşen zırh demek. Yani manası zırh yani. Bir bizim kalkan oluşturmamız gerekiyor. Mesela sabah akşam korunma duaları vesaire. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in okuduğu dualar var. Bunun gibi biz moralsizliğe, motivasyonsuzluğa, imanımızın böyle gaflete düştüğümüz zamanlara vesaire bir kalkan oluşturmamız gerekiyor. Ve bu kuvve-i maneviye olsun diye üstadın çok söylemesinin sebebi çok etkili bir yer ve birçok kişinin böyle Risale-i Nur'a aşık olduğu yerlerden birisi bu. Veya ben bu Risale-i Nur'u okuyacağım kardeşim diye böyle vurulduğu yerlerden birisi bu 14. 4. mesele ve 5. mesele yine. Bu son zamanlarda çok fazla çeşit insanla konuştum ve yani şu çok farklı durumlarda olan, maddiyatı iyi, maneviyatı sıkıntılı. Hem maddiyatı hem maneviyatı iyi. Maddiyatı kötü, maneviyatı iyi. Çok bu ağır imtihanlardan geçen, çok bir imtihanı olmayan, görünüşte çok bir imtihanı olmayan, sıkıntılı, sıkıntısız gibi gözüken vesaire. Farklı farklı insanlarla konuştum. Hepsinde neredeyse hepsinde bir memnuniyetsizlik gördüm. Bir daralma hali gördüm. Yani Allahu alem belki ülkenin buhranlı havasından olabilir, dünyanın buhranlı havasından olabilir ama keyfi yerinde çok az insan gördüm yani. Burada bu kuvve-i maneviye meselesinin yine ne kadar önemli olduğunu anladım. İnsanlar hangi durumda olursa olsun bir bakış açısı sağlamadıkça, üstadın yine 40 senelik ömrümde, 30 senelik tahsilimde 4 kelime ile 4 kelam öğrendim. Kelimeden maksat manayı ismi, manayı harfi, niyet ve nazardır dediği o 4 kelimeden birisi nazar, tarzı nazar diye de söylüyor. Bakış açısı. Yani biz bir şükür endeksli bir bakış açısında olmazsak, ki şükretmeyi de açmak gerekiyor. Şükretmek kimisine göre sahip olduğun şeylerle yetin, kanaat et. Evet, kanaat etmek gerekir ama kanaat etmekten kasıt şu değil.
Mesela bir zulme uğruyorsan otur oturduğun yerde bak senden daha kötüleri var. Bu değil. Dışarıdan birisi bunu söylediğinde bazen ters tepebiliyor. Yani şükret çünkü şu kişi var. Tamam yani çok daha kötü durumda olanları örnek göstermek o kişinin yarasına merhem olmuyor. Hatta genelde sinirlendiriyor onu. Burada kişinin kendince bir yoğrulması gerekiyor burada ruhen veya zihnen o bakış açısını yakalama noktasında. Ve üstadın bir meseleye çok odaklandığını görüyoruz bu dördüncü meselede. İkinci Dünya Savaşı ile hiç ilgilenmemesinden ötürü bundan daha büyük bir hadise mi var ki alim insanlar, mütedeyyin insanlar camiyi, cemaati dahi bırakıp radyo başına koşarken sen hiç ilgilenmiyorsun, sormuyorsun bile İkinci Dünya Savaşı'nı. Bundan daha önemli bir hadise mi var? Evet, bundan daha önemli bir hadise var. O da cehennemden kurtulmaktır diyor. Yani beşerin en önemli meselesi cehennemden kurtulmak. Çok büyük bir dava var ve üstadın insanların ahiretini kurtarma adına ne kadar büyük fedakarlıklar yaptığını, hem dünyasını hem ahiretini yakmaya hazır olduğunu görüyoruz. Burada ömür sermayesinin önemini çok vurguda bulunuyor. Ömür sermayesi pek azdır, lüzumlu işler pek çoktur diyor ve sermaye mesela şu an sahip olduğumuz ana para olarak düşünelim. Yani kredi çekmek falan gibi bir şey değil. Gelecekle alakalı bir şey değil. Şu an benim elimde olan bir zaman dilimi var. Ve bu zaman dilimini, bugünü değerlendirmem yani. Boş zamanlarımı, boş zaman bulunmayacak şekilde belki de bir planlama yapmak yani. Değil mi? Yani bir işten yorulduğunda diğer işe koyul buyuran Rabbimizin o buyruklarına uygun hareket etmek için aslında olabildiğince malayaniyatı, özellikle haram geçirilen vakitleri çok azaltarak, bunları hatta sıfıra indirerek bir kere gelmişiz dünyaya. Buraları çok değerlendirmek gerekiyor ki ne kadar sıkıntılı zaman diliminde olursak, ne kadar zor zamanlar geçirirsek o zamanlarda, o zor zamanlarda yaptığımız ibadet de daha kıymetli olur. Burada onun semeresini, meyvesini toplamak gerekiyor yani. Çektiğimiz sıkıntılar ağacın beslenmesinde önemli bir rol oynuyor. Yani burada da işte uhrevi bir ağaç diyelim buna. Bunun meyvelerini de şükürle ve o zaman dilimlerini değerlendirerek geçirebiliriz. Şikayet ve isyan da o ağacın böyle meyvelerini dökmektir, çürütmektir vesaire. Üstadın birbiri içinde mütedahil dairelerden bahsediyor burada. Bu daireler bizle en alakalıdan en alakasıza böyle dışarı doğru gidiyor. Bizle en alakalı şey kalp ve ruhumuz, midemiz, bedenimiz, ailemiz, çevremiz, arkadaşlarımız, mahallemiz, şehrimiz, ülkemiz, dünya vesaire gidiyor. En alakasız, benimle en alakasız şeyle ki sosyal medyanın da yaptığı şey budur. Sosyal medyada benimle en alakasız konulara en fazla zaman ayırırım. Birkaç saat hiç beni ilgilendirmeyen haberleri takip ederim. Tweetleri okurum. Bana hiçbir faydası olmayan Bir sarmalın içerisinde böyle patinaj çekip dururum. Ki bu çok ters bu meseleye ki üstadın da zaten benimle en çok alakası olan şey, benim en çok vakit ayırmam gereken şey ise diyor, ben neden benimle alakası olmayan şeyle ilgileneyim gibi bir bakış açısına sahip burada. Bu dairelerin biz ehemmiyet, önem sırasını bilmemiz ve bizle alaka sırasını bilmemiz gerekiyor ki ona göre zaman ayıralım bunlara. Mesela siyaset dairesinden de üstadın Allah'a sığındığını biliyoruz. Şeytandan ve siyasetten Allah'a sığındığını biliyoruz. Genelde gündemi takip etmek, aktüaliteyle çok fazla meşgul olmak da yine gafleti getiren ve genelde çok bir faydası olmayan bir aktivite. Ya çünkü elimizde çok sınırlı bir şey var. Daha böyle yeni yeni kayıp yaşadığımız için ölüm meselesi taze yani. Ölüm konsepti diyelim mesela. Yani Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem çok özlemle baktığı bir şey ölüm meselesi. Ve ahiretle dünyayı karşılaştırma adına bir mizan tartı kurmamız gerekiyor. Bunu kurduğumuzda zaten ahiret böyle kırıyor yani o tartıyı. Çok ağır basıyor. Yani bugün dedemi rüyamda gördüm. Allah mekanını firdevs eylesin. O mesele taze olduğu için biraz daha insanın kavuşmak istediği hissiyatı geliyor içine yani. Ben bu dostlarıma yani Allah'ın razı olduğu bir şekilde yaşayayım ki Üstadın Tesettür Risalesinde bahsettiği eş hanımına bakar veya hanım kocasına bakar. Onun salihliğinden etkilenip ben de saliha olayım ki veya ben de salih olayım ki ona layık olayım, ondan ayrılmayayım, ebedi cennette de beraber olalım diye gayrete gelir. Ne mutlu onlara diyor. Yani bizim de düşündüğümüz mesele Efendimiz'e, peygamberlere, o Allah dostlarına, sevdiğimiz, özlediğimiz, yani canımızın çektiği insanlara komşu olabilmek, onlarla beraber olmak istiyorsak cennette, ya ona layık olalım, biraz dişimizi sıkalım. Şu dünya imtihanını güzel geçirelim, gayret edelim, Allah'a kulluk etmeye çalışalım. Layık olalım oraya. Kavuşalım yani. Çok özledik diyoruz çünkü. Çok özledik. Efendimizle beraber olmak değil mi? Diğer peygamberlerle. O kıssasını, ben kıssasını okudukça bazı peygamberlere böyle çok büyük özlem duyuyorum yani. Veya görmek istiyorum. O inşallah mesela cennette onların o yaşadıklarını, Yusuf Aleyhisselam'ın, Musa Aleyhisselam'ın yaşadıklarını bir sinema izliyor gibi izlesek onlarla beraber mesela. Böyle saadetler, böyle mutluluklar, böyle nimetler varken dünyaya kulluk, kölelik etmememiz gerekiyor yani. Ufak dünyevi kazançlar için 10-12 saatimizi verirken her gün ebedi saadet için bir saatimizi vermekten geri durmamamız gerekiyor yani.
Burada hep bakış açılarıyla alakalı bu meseleler. Hep tarz-ı nazarla alakalı. Yani vaktimiz yok dediğimiz şey aslında bizim yaratılış sebebimiz ve sonsuz hayatımızı etkileyecek mesele. Çok acayip bir şey ya. Mesela cennete son giren kişinin hikayesini okuyabilirsiniz. Efendimiz bunu Rabbimizin bildirmesiyle bizlere de anlatmış bir hadis-i şerif. Çok güzel bir hadis-i şerif. O kadar güzel ki yani. Cennete girecek son kişiye bunlar ikram edilecekse ki ümidimiz yani cennete girecek son kişi cehennemden çıkacağı için Rabbim bizleri böyle en önlerde eylesin. Cehennemden tamamen muhafaza eylesin hiç girmeden. Cennetini alsın bizlere ama cehenneme girmeden alsın ama cehenneme uğramadan diye bir şey yok değil mi? Herkes uğrayacak. Hatta sahabe efendilerimizden bir tanesi bu herkesin cehenneme uğrayacağı meselesini hatırladıkça hıçkıra hıçkıra ağladığı ifade ediliyor. Sıratı geçmek var yani. Çok çok ağır ağır işler var. Önümüzde çok ağır hesaplar var ve çok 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 az insanın bu ahir zamanda imanlı gidebileceğini ifade ediyor Üstad. Yani imanlı ölmek için işte nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Ona göre yaşamak gerekiyor yani. Bu ömür sermayesini en güzel şekilde değerlendirmek gerekiyor. Rabbim nasip eylesin bizlere.